Merhaba arkadaşlar. Mutlu hafta sonları diliyorum. Bugün cumartesi, hafta sonuna girdik. İki gün dinleneceğiz inşallah. Hafta içi okul e, okula git geller falan, dersler, ödevler derken cumartesi, pazar dinleniriz inşallah. Çocukların ödevleri bitti. Bugün öğlen bitirdiler ödevlerini. Nasılsınız? İyi misiniz? Bizler çok şükür Allah'a iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz. Bazen koşuşturmalar, yorgunluklar, e, enerjimiz düşüyor ama toparlamaya çalışıyoruz işte. Hayat şartları, mecburen toparlayacağız kendimizi. Birazdan mutfağa gireceğim. Tavuklu çor- tavuklu şehriyeli çorba yapacağım.
Bir paket irmik, bir paket birazdan getiriyorum.
Ee, butla güzel oluyor ama elimde but yok. Tavuk göğsü vardı. Onunla yapacağım. Sonrasında çocuklar kek istiyor. Belki tavuğu şeye koyarım, tencereye koyarım.
Kamil, seni bekliyoruz. Nerede kaldın?
O haşlanana kadar da fırına bir kek atarım, bir tepsi.
Birazdan oradayım. Gazoz kapaklarından
Yakup'un uykusu gelmiş. Alper abisini bekliyor. <laughs>
bir de varsa
O da yerde yatıyor, bakıyor bana.
Konserve kapağı mı?
Şimdi ben mutfağa gireceğim için e, Yakup Paşa'mızı Alper abimiz ayağında sallayıp uyutacak.
Gazoz kapağı Hemen geliyorum.
Değil mi abisi? <laughs> Fedakar abimiz. <laughs> Yapar o sağ olsun. İşte öyle arkadaşlar. Ben şimdi bir mutfağa gireyim bakalım. Tavuğu koyayım o şeye, tencereye. Görüşürüz. Evet, çorbamıza başlıyoruz. Önce şu tavuk göğsünü böyle ufak parçalara böleyim ki çabuk haşlansın. Değil mi? Ama düşünüyorum bu çok olur mu acaba? Sanki çok olur gibi geliyor. Bunun hepsi çok olur. Şöyle az bir şey daha alayım da. Yeter herhalde bu ya. Bence bu yeter. Bunu kaldırayım.
Arkadaşlar kekimi yaptım. Çocuklar sade kek, Aytuğ sade kek istiyordu aslında. Ee, Alper çikolatalı falan istiyordu. Aytuğ daha çok bastırdı. <laughs> Dedim bugün sade kek yapayım. İki gün sonra da dedim çikolatalı kek yaparım. Şimdi fırına veriyorum. Fırınımı önceden ısıtmıyorum ben. Yani böyle alıştım, bilmiyorum. Herkesin şeyi farklı. Derecesini ayarlayalım. Alt üst. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikada pişer. Şimdi tavuğuma bir bakayım. Tavuk da az kalmış. Bir on dakikaya kadar o da pişer ve çorbaya geçeriz. Arkadaşlar kek pişti. Şöyle göstereyim. Gayet güzel pişmiş. Mis gibi evin içi kek koktu vallahi. Benim canım istedi şu anda ama öncesinde yemek yemek istiyorum. Çünkü bu yapacağım çorbayı da bayağıdır yapmıyorum. Ee, canım istiyordu. Tavuklu şehriye çorbası çok lezzetli oluyor. Önce çorba içeceğim, sonra kek yerim. Çayla yerim keki de artık. Şimdi bir keseyim bakalım şöyle. Şimdi Aytuğ tabii içeride biliyor musunuz? Şimdi kek yaptığımdan haberi yok. Tamam yapacağım dedim ama ne zaman yapacağımı bilmiyor. <laughs> İçeriden de çıkmıyor. Koridora bir çıksa, evin içindeki bir kek kokusunu duysa. Oturma odasının kapısı kapalı. Yakup uyuyor. Ses gitmesin oraya dedim. Evet. Aytuğ Bey'imizin isteği üzerine sade kek. Ben e, üzümlü cevizli çok seviyorum. Hele de kuru üzüm, yani böyle içine bolca kuru üzüm koyacaksınız. Ben bayılıyorum ama çocuklar sevmiyor. Yapamıyorum. Bazen ne yapıyorum ama biliyor musunuz? Bir iki defa yaptım onu. Kek hamurunu yapıyorum. İkiye bölüyorum. Yarısına kuru üzüm koyuyorum. Tepsinin yarısına <laughs> vallahi şimdi şaşıracaksınız ama komik de gelecek. Tepsinin yarısına normal e, kuru üzümsüz olan kek hamurunu, diğer yarısına da kuru üzümlü olan kek hamurunu koyuyorum. Onu eşitliyorum, dengeliyorum. Bir seferde fırına veriyorum. Diyorum ki çocuklara, kuru üzümlü taraf benim, üzümsüz taraf sizin. <laughs> O şekilde vallahi bir iki kere öyle yaptım. Çünkü istemiyorlar, kuru üzüm yemiyorlar. Ee, sade kuru üzümlü yapsam onlar yemeyecek, benim içime sinmeyecek. İyisi mi yani çözüm var işte, bir şekilde bir şekilde çözüm var yani, bir şekilde yapıyorum.
Şimdi Aytuğ'a sürpriz yapayım hemen. Şimdi Aytuğ'un kekini götürüyorum. Aylin herhalde uyudu. Hiç sesi gelmiyor onun. Aytuğ Bey, kekimiz hazır.
Kek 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 kek.
Kek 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 kek. <laughs> Geç hadi. Yavaş. Sen de istiyorsun değil mi anne? Gel de anneciğim vereyim. Gel bebeğim. Aylin uyumuş zaten. O da uyanınca yer artık. Alper Bey'imize de verelim. Gel anne. Şuradan biraz şey yapalım. Şöyle. Al bebeğim sen de. Hadi afiyet olsun. Mis. Mis değil mi? Mis. Şimdi kekimiz hazır. Onları gönderdik. <laughs> Sıra çorbaya geldi. Şimdi tavuk etini şey yapıyorum. Böyle elimde parçalayacağım. Arkadaşlar çok lezzetli oluyor bu şeyde. Ee, tavuklu şehriye çorbası. Pirinçle de yapılır da ben şehriyeyle daha çok seviyorum. Aslında arpa şehriyeyle seviyorum. Arpa şehriye de kalmamış. Tel şehriyeyle yapacağım. Artık elimizde olanlarla. Yanına da bir salata falan yaparım. Sıcak hala, elim yanıyor vallahi. Şöyle büyük parçalara ayırayım da içi soğusun bari. Of. Yakup da suyundan falan tavuk eti biraz şey olur, daha yutamaz tavuk etini ama şehriyesinden suyundan yine vitaminini alır. Ona da içiririm. Biraz daha ufaltmam gerekiyor yalnız bunları. Şimdi çorba için domates rendeliyorum iki tane. Önce bu arada kapımız çaldı. Eşim geldi. Bir kapıya bakalım. Arkadaşlar tenceremi ocağa koydum. Yağımı da koydum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar da salça koyuyorum. Salçayı biraz ezelim. Biraz karabiber. Bu çorba baharatlı güzel oluyor. Kekik. Salçasına koyuyoruz arkadaşlar baharatını, kekiğini. Şimdi biraz karıştırayım. Ve domatesi koyuyorum. Rendelediğim domatesi. Onu da şöyle bir karıştırıyorum.
Altını kısmıştım. Açayım altını. Şöyle fokur fokur kay-, fokurdasın. Çatalla karıştırıyorum çünkü daha iyi özleşsin diye, hani şey salça iyice özleşsin diye. Şimdi tavuk suyunu koyuyorum. Yavaş yavaş. Tavuk etini haşladığım suyu koyuyorum arkadaşlar. Suyumuz kaynasın. Şehriyesini ve tavuğunu koyacağım. Arkadaşlar tavuk suyu kaynıyor. Şimdi biraz şehriye koyuyorum. Göz kararı. Onu bir karıştırayım. Bakayım şöyle durumuna. Nasıl? İyi duruyor. Bence bu kadar yeter. Ve tavuk etini koyuyorum. Bunu da koyduk. Bunu da böyle bir karıştıralım. Ve yeniden kaynamaya bırakalım. Bakın arkadaşlar, çorbam kaynamaya başladı. Suyu özleşmeye başladı bile. Şehriye ile tavuk suyu özleşmeye başladı bile. Mis gibi kokular sardı evimi vallahi. Şimdi ben çorbam ocakta kaynarken saksılarımdaki semizotlarından toplayacağım ve semizotu cacığı yapacağım yanına. Böyle e, çok cıvık değil de hani yoğurdu hafif sulandıraraktan semizotu cacığı, vallahi böyle soğuk soğuk tuzlu tuzlu canım istedi. Yoğurt alayım. Az bir şey daha koyayım. Altı soğuk suyla yapalım.
Çok az böyle salatalık cacığı gibi değil de işte şey alayım. Çatal alayım. Salatalık cacığı gibi değil de biraz daha böyle koyu. Şimdi sıcak çorbanın yanına soğuk soğuk güzel gider. Sarımsak koysam mı koymasam mı? Kararsız kaldım. Azıcık bir tuz hemen. Çok az bir şey daha su koyalım. Soğuk su. Bence iyi böyle. Semizotlarını koyuyorum. Vallahi çok güzel oldu. Ama sarımsak da koymayacağım herhalde ya. Şimdi uykumuzu getirir sarımsak. Yemekten sonra abimlere gideceğiz. Orada uyumayalım. <laughs> Güzel güzel sohbet etmek, konuşmak varken böyle uyuklamayalım. Tadına bakayım bir. Çok güzel. Semizotunu çok seviyorum. Çok vitaminli. Çok da lezzetli oluyor. Çorbam da bayağı bir fokur fokur kaynıyor. Şimdi onun altını bir kapatayım ben. Arkadaşlar çorbam pişti. Mis gibi. Ben bayağıdır bu çorbayı yapmıyorum. Elim yandı bu arada. <laughs> Bayağıdır yapmıyordum bunu. Arkadaşlar ben yemeklerimi yaptım. Her şey hazır. Sofrayı kurması kaldı. Yakup Paşa ile kapanışı yapalım dedik. Bum diyor. Susamış kuzum benim. Sana su veririm şimdi annem. Evet, çorbam ve soğukluk cacığı, semizotu cacığı veya soğukluk cacığı ne derseniz. Ay, eşarbımı çıkaracak şimdi. <laughs> Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. İnşallah beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni yapmayı unutmayın. İyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.